Biz ne, balığımızı hazırlarken ne, ne, deniz kenarında bir hava alalım dedik. Şimdi yolda gidiyoruz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Deniz de orada. Karşıda.
Evet, denizi gördük.
Şimdi denizde, denize, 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 denize yakından bakacağım arkadaşlar. Ben denizi çok seviyorum çünkü. Çok heyecanlıyım. Denizlere çıkıyorum. Sanki bulutların şelalesi gibi. Burada, burasında
Çok yaklaşmıyoruz değil mi anneciğim?
evet, tam, tam yüzülecek gibi değil arkadaşlar.
Çünkü çok derin burası ve pis.
Evet. Bu adamlar nasıl çıktı ki?
Bak orada adamlar balık tutuyorlar, gördün mü Ela?
Burada
Oltalar var elinde. Arkadaşlar balık tutuyorlar.
herhalde, herhalde böyle zıpladılar. Karşıya onlar çok güçlüler çünkü.
<laughs> Hayır canım, uçarak geçemez öyle insanlar. Orada ileride yol var oraya gitmek için. O yoldan geçiliyor oraya, biliyor musun?
Aa,
Evet, şimdi balıklarımızı beklemiyor olsaydık biz de giderdik, bakardık balık tutanlara.
evet arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi biraz siz ne, ne, yakına geleceksiniz ama sakın sakın düşmeyin. Ben ben şuradan bakıyorum. Siz de hemen şuradan bakın.
Evet, hemen bakıyorum.
Hemen.
Denizin dibi görünüyor ve küçük küçük balıklar var, yüzüyorlar. Görüyor musun Ela?
Evet. Buradan atlarsan düşersin değil mi denize?
E, tabii ki düşeriz anneciğim. Bak istersen sen birazcık. Görebiliyor musun balıkları?
Evet.
Küçücük küçücük balıklar.
Bak ama suda yaşıyorlar gemiler.
Evet, gemiler zaten suda, denizde yaşarlar.
Kır, kırmızı, kırmızı, mavi yaşıyorlar. Acaba insanlar ama nasıl?
Orada kalıyorlar anneciğim. Çünkü onlar başka yerde karada gidemezler. Gemiler sadece denizde giderler. Çünkü onlar cansızlar, yaşamazlar.
Ye- yere mi değiyor onu? Gemi.
Evet, denizin dibine, suya değiyor. Gel istersen biraz bu tarafa gidelim.
Gemine. Bak arkadaşlar buradan bakabilirsiniz artık. Şuradan yakından. Bak.
Baktık az önce.
Kuş.
Küçük küçük yüzen minik balıklar gördük.
Aman sakın düşmeyin de.
Düşmeyelim, o yüzden biraz şöyle geçelim bu tarafa.
Şurada. Bakalım birazcık. Arkadaşlar çok güzelmiş deniz. Bir de
Hava da çok güzel değil mi? Ela deniz havası alıyor.
bir, bir de burada bayrak var.
Evet. Bütün gemilerde bayrak var anneciğim.
Bak kuş, kuş, kuş uçuyor.
Çünkü bunlar Türk gemisi olduğu için hepsinde Türk bayrağı var değil mi?
Evet. Ama kırmızı da yok, mavi de yok. Sadece yeşil de var.
Evet.
Neden bunlar da yok? Çünkü onlar ne?
Onlarda da var anneciğim.
Ama görmüyor.
Görmüyorsun sen, biraz daha öbür tarafında. Ben gördüm.
Sen gördün mü? Orada var. Görüyorum ben de.
Hadi balıklarımızı almaya gideceğiz. Bay bay yap. Ela, kapatıyorum ben.
Düşerim değil mi? Hadi bay bay.